Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Bahsedeceğim bu kampanyadan minimum 200 TL gibi bir çekilebilir ödül kazanabileceksiniz. Aynı zamanda bu videoya özel 5 kişiye 20'şer dolardan toplamda 100 dolarlık bir çekilişimiz olacak. Çekilişin detaylarından da video içerisinde kısaca bahsedeceğim. Zaten katılım çok çok basit. Videoya geçmeden önce, yani etkinliğe geçmeden önce sizlerden ricam videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok memnun olurum. Çünkü bu tarz videoların gelmesi için bu tarz destek çok önemli. 2 saniyenizi almaz zaten. Şimdi videoya yavaş yavaş geçelim. Etkinliğe daha doğrusu. Bu arada sohbet grubumuz da var. Eğer başka etkinliklerin olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar sohbet grubuna açıklama kısmındaki linkten katılıp güncel yazıp gönderebilirsiniz. Güncel yazdığınız anda ne olacak? Bütün güncel etkinlikler, o an güncel olan etkinliklerin hepsi burada karşınıza gelecek. Oradaki videoyu veya detayları öğrenerek o etkinlikten de faydalanabileceksiniz. Şimdi yavaştan bahsettiğim etkinliğe geçelim. Arkadaşlar CoinTR'nin yine yeniden başlattığı bir etkinlik var. Etkinlik şartları çok çok basit ama lütfen şuraya dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar etkinliğe kayıt olmanız gerekiyor. Etkinliğe nasıl kayıt olursunuz? Borsaya kayıt olmak ayrı. Borsaya kayıt olduktan sonra bir de şimdi kaydol butonu yazıyor şurada, görüyorsunuz. Ona kayıt olmak gerekiyor. Kayıt olduktan sonra şartları yerine getiriyorsunuz ve 200 TL kazanıyorsunuz. Hemen kısaca bahsedeyim. Açıklama kısmındaki linki tıklıyorsunuz arkadaşlar, kayıt linkine. Kayıt linkine tıkladıktan sonra kayıt ekranı gelecek karşınıza. Oradaki kutucukları dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra kayıt oluyorsunuz. Size bir e-posta kodu gönderiyor. Telefon numaranıza kod gönderiyor. Onları sağladıktan sonra hesabınız açılmış oluyor. Hesabınız açıldıktan sonra yine açıklama kısmında etkinlik linki var arkadaşlar. Etkinlik linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan şimdi kaydola tıklamanız gerekiyor. Şimdi kaydola tıkladığınızda bakın etkinlik direkt size giriş sayfası geliyor. Buradan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizi tekrar bu sayfaya yönlendiriyor. Ve şimdi kaydol butonuna tıkladığınızda kayıt başarılı demesi gerekiyor. Kayıt başarılı dedikten sonra arkadaşlar gereken şartları yerine getiriyoruz. Gereken şartları yerine getirdikten sonra da 200 TL'lik ödülü almaya hak kazanıyoruz. Şimdi buradan da bahsetmiş zaten. Etkinliğin tarihini bahsetmiş. Bugün 27 Eylül 4 Ekim'e kadar bir haftalık bir zamanı var. Hatta bir hafta 7 saat gibi bir şey. 2 milyon TL'lik bir ödül havuzu var arkadaşlar ödülün. Etkinliğin 2 milyon TL'lik bir ödül havuzu var. Şöyle bakın burada yazıyor. Banka aracılığıyla 200 TL değerinde net yatırma işlemi tamamlayın. 200 TL değerinde ödül alma hakkı kazanın. Acele edin. Ödüller ilk gelen ilk alır esasına göre dağıtılacaktır demiş. Yani sizler banka üzerinden Buraya 200 TL ki benim tavsiyem 220-230 TL civarında yükleyin ki garanti olsun. Yüklüyorsunuz. Ödül geldikten sonra hepsini çekiyorsunuz. İsterseniz orada yatırım da yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir durum arkadaşlar bu. Bakın aşağıda da önemli notlar yazıyor. Kullanıcıların ödül almaya hak kazanabilmesi için kampanya sayfasındaki, yani bir diğer deyişle bu sayfada yer alan şimdi kaydol butonuna tıklaması gerekiyor. Bakın şimdi kaydol butonuna tıklamazsanız, kayıt olduktan sonra şimdi kaydol butonuna tıklamazsanız arkadaşlar ödülden faydalanamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Geçmişte bazı problemleri yaşadık. Bunları sizler tekrar yaşamayın diye söylüyorum. Şimdi kaydol butonuna tıkladınız diyelim. Önce kayıt olduğunuz borsaya, daha sonra şimdi kaydol butonuna tıkladınız. Şimdi de etkinliğin şartlarını yerine getireceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle de kimlik doğrulama işlemini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik doğrulama işleminde borsaya girdikten sonra sol üst tarafta giriş yapıyorsunuz. Sol üst tarafta bir kısım var. Oradan kimlik doğrulama işlemlerini yapıyorsunuz. KYC işlemleri, sıradan KYC işlemleri arkadaşlar. Onları yapıyorsunuz. Onları yaptıktan sonra da banka aracılığıyla 200 TL yüklüyorsunuz. Onu da hatta size göstereyim bir saniye. Arkadaşlar hesabıma giriş yaptım. Bakın hesabımıza giriş yaptıktan sonra şurada kişi simgesi var arkadaşlar. Buradan zaten kimlik doğrulama işlemi yazıyor. Kimlik doğrulama işlemlerinizi buradan yapabiliyorsunuz. Kimlik doğrulama işlemi bittikten sonra varlıklar kısmına gelip varlıklar diyorsunuz. Şimdi yatırma kısmına gelip 200 TL yatırmak istiyorsunuz ya. Bakın buradan TL'ye yatırma da var. TL'ye yatırmaya tıklıyorsunuz. Buradaki bankalardan gönderim yapabiliyorsunuz. Mesela Vakıfbank, Ziraat Bankası. Diğer deyişle örnek veriyorum İş Bankası'ndan veya farklı bir bankadan göndermek istiyorsunuz. Ziraat Bankası'nın IBAN'ını alarak oradan da gönderim yapabilirsiniz. Zaten burada detaylı bir şekilde bahsetmiş. Buradan da bakıp o şekilde de gönderebilirsiniz. Zaten ben bir önceki gönderdiğimde, yani bir önceki etkinlikte gönderdiğimde çok kısa bir sürede hesaba geçmişti. Arkadaşlar daha önceki etkinlikte de bazı arkadaşlar ödül aldı. Yani yapan arkadaşların hepsi ödül aldı neredeyse. Grup içerisine girip o arkadaşlara da sorabilirsiniz. Zaten o videoyu da şöyle göstereyim. Hangi videoydu? Bakın burada çekilebilir 300 TL kazanmak adlı video. O videoda da birçok kişi kazandı. Açıklama kısmında yorum da yaptılar. Videonun yorum kısmına yorum da yaptılar. Sohbet grubuna da geldiler. Onlardan da isterseniz faydalanabilirsiniz. Bakın güncel yazdığınızda da özellikle güncel olan etkinliklerin hepsi şu anda çıkıyor. Mesela Bitlo'ya kayıt olduğunuzda Bitlo tarafından 1000 TL'lik bir bonus veriyor. Ayrıca davet ettiğiniz her arkadaşınız için de 4 tane FB token alıyorsunuz. Yani Fenerbahçe token alıyorsunuz. Bu FB tokenlerin değeri de 100 TL civarında bir şey yapıyor. Yani 3-4 kişi davet ettiğinizde 400 liraya yakın bir ödül alıyorsunuz. Mesela WhiteBit'in hala etkinliği var. KCX'in var. Kuveyt Türk'ün var. Birçok etkinlik var. Ve her gün yeni etkinlikler gelmeye devam ediyor. Bu tarz etkinliklerden faydalanmak için mutlaka YouTube kanalımıza abone olup Telegram sohbet grubumuzdan da çıkmamanız gerekiyor. Bakmanız gerekiyor oraya. Etkinlikle alakalı problem yaşarsanız mutlaka bana bildirin. Çünkü ben Oradaki yönetici arkadaşlarla iletişim halindeyim. Problem yaşarsanız onlarla bir konuşma gerçekleştirebilirim. Ayrıca arkadaşlar çekilişten de şöyle bahsedeyim. Bu gereken şartları yerine getiren arkadaşlar, bu mesela saydığım bütün şartları yerine getiren arkadaşlara toplamda 100 dolarlık bir çekiliş yapacağız. Her bir arkadaşa 20 dolarlık bir ödül vereceğiz. Yani zaten çekilişte çok kişi katılmıyor. Yani sizler de çekilişe katılıp şansınızı arttırabilirsiniz. 20 dolar bugün 700 liraya yakın bir para yapıyor. Zaten bu parayı borsa size verecek. Biz borsaya sizlerin ID'nizi atacağız. Yani UID'niz var. Şöyle göstereyim. Bakın şurada UID var. Bu UID'nizi vereceğiz. Borsada size 20 dolarlık bir ödül gönderecek. Çekilişi kazananların listesini de ben size vereceğim. Çekiliş için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, yorum yapmak. Aynı zamanda borsada gereken şartları yerine getirmek. Sohbet grubuna da gelip UID'nizi paylaşabilirsiniz isterseniz. Özelden benimle paylaşabilirsiniz. Zaten UID'nizle çekiliş yapacağız. Çekilişte kazanan kişileri açıklayacağız ve onların hesaplarına 20 dolarlık bir ödül göndereceğiz. Yani 5 kişi 100 dolar güzel bir ödül arkadaşlar. Bilginiz olsun. Katılmak isterseniz de mutlaka şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Sorularınız olursa yorumlardan, sohbet grubundan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen tanıtımla alakalıdır. Herhangi bir yatırım tavsiyesiyle ilgili bir bilgi içermiyor. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.